Dikkat. Önce boy vereceksin. Derinse su girmeyeceksin. Hayat böyle. Önceleri soğuk geliyor ama insan hemen alışıyor. Kimi içer maraza çıkarır, kimi dünya güzel olur. Maraza çıkarıyorsan hiç içme. Çok içersen de bir şey hatırlarsın, ne de kuş öter.
Halbuki ne kadar çok severdi Filiz seni.
Ben de, ben de ama
Gerçi ne diyeceğini biliyorum da bazen bazı insanlar olduğu gibi kabul etmek lazım. Ama bozuldum işte. Başka kimi var ki insanın karısı ölünce bari kardeşi olsun yanında istiyor insan. Seni de çok severdi.
abi cenaze, ölüm moralimi bozuyor. Hem gitmeyince ölmemiş gibi.
Kaç yaşında oldu Timur?
Ha, yirmi beş otuz olmuştur.
yirmi beş otuz olmuştur.
altmış yedi doğumlu olduğuna göre hesaplasana.
Otuz yedi.
Vay be. Yıllara bak.